Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Sağlık ocağına, semt pazarına yürüme mesafesinde. Altınkum'a maksimum 2,5 kilometre mesafede kelepir bir yer tanıtacağım. 4+1 full eşyalı 3 milyon 250 bin TL'ye sahip olabileceğiniz çevrede başka bir yer yok. Daire parasına neredeyse villa sahibi olacaksınız. Burada güzel bir havuzumuz var. Böyle bir bakalım etrafa. Etrafı zaten seramiklerle kaplanmış. Burada da bir alanımız var. Böyle çıkıp zaman geçirebileceğiniz, oturabileceğiniz bir alanımız var. Gayet güzel bir yer. Merhaba abi. Şık, tertemiz. Üstü zaten kapatılabilir istenirse. Gayet güzel bir yer. Havuz da güzel. Havuz da çok güzel. 20-25 metrekare boyutunda bir havuzdan bahsediyorum. Tabi burada olmadığı için sahipleri yurt dışında doldurmamışlar. Ancak gayet güzel bir havuzumuz var. Böyle oturulabilecek çokça da alanımız var. İstenirse burası da pergole şeklinde kapatılabilir. Ev 4+1. Bitişik nizam ama 4+1 olması çok büyük bir avantaj. Full eşyalı, eşyalar sıfır ayarında. Gerçekten güzel bir yer. Bence bu fiyatta kaçmayacak bir yer. Şimdi içeriye bakalım. Evet arkadaşlar, dışarıyı gezdik. Sıra içeride. İçerisi de dışarıdan daha güzel. Eşyalar da çok iyi durumda. Tek tek bakacağız. Şimdi girer girmez salona açılan bir kapımız var. Mutfak köşeye alınmış. Ayrı mutfak gibi. Gayet güzel. Oturma alanı da çok geniş değil mi? Değil mi? Dev gibi bir yer. Eşyalar da çok iyi durumda. Burada bir klimamız var. Duvar kağıdıyla kaplanmış. İstenirse bu duvar kağıdı değiştirilebilir. Orada bir yemek masamız var. Bahçedeki mobilyalar da buraya alınınca biraz daha dağınık duruyor. Ama tertemiz bir yer. Merdiven altında da böyle bir lavabomuz var. Ev güzel. Şu an fiyatta bence çevredeki fiyatların çok çok altında, kaçırılacak bir yer değil. Kesinlikle tavsiye ederim. Eksiksiz, güzel bir temizlikten sonra hiçbir eksiği bulunmayan oturulacak bir villa. Mutfak kısmı bu şekilde. Çok geniş bir mutfak değil ancak bence yeterli bir mutfak. Böyle U şeklinde geliyor. Granit bir tezgah var. Tezgah arasında küçük seramikler var. Üst tarafta ve alt tarafta da böyle siyah çerçevenin içerisinde lake dolaplarımız var arkadaşlar. Bir salonu tekrar göster. Yukarıya çıkalım ardından. Tavan yüksekliği çok güzel. Spot aydınlatmalar mevcut. Ortalama 10 yıllık bir yer. 3 milyon 250 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer arkadaşlar. 3 milyon 250 bin TL'ye daire veriyorlar. Biz size villa sunuyoruz. Bence kaçılmayacak da bir fırsat. Fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Şimdi orta katta neyimiz var? 2 adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi böyle bir koridoru gösterelim. Buraya bir masa bırakılmış. Banyo lavabodan başlayıp böyle gidelim. Daha detaylı bakmış oluruz.
Genel kullanım banyo lavabomuz gayet güzel, kullanışlı. Burada bir hem jacuzzi hem de duşakabin olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. İstenirse bu tabii ki yerden yapılırsa daha da kullanışlı olur. Buradan sürekli adım atmak zor olabilir eğer yürümekte zorluk çekiyorsanız ya da yaşlı bir aile bireyiniz varsa. Burada da su ısıtıcımızı görüyorsunuz zaten, artı bir dolap yapılmış. Çamaşır makinesi de buraya yerleştirilmiş. Lavabo da gayet güzel. Bak rutubet, nem, hiçbir şey yok evde. Tertemiz bir villa. Geldik buraya. Yan tarafta da tanıdık çıktı. Onlarla da selamlaştık. Böyle artık her yere gittiğimizde tanınmaya başladık. Bu da bizi daha da mutlu ediyor. 35 bin kişiye yaklaştık arkadaşlar. 35 bin kişiden bahsediyorum. Artık Kuşadası, Bodrum gibi yerlere gittiğimizde de çokça tanıdıklara denk gelebiliyoruz. Güzel bir odamız var. Kaç metrekare? Burayı tam ölçemiyorum. Dolap falan olduğu için. Ortalama 15-16 metrekare boyutunda bir oda. Çift kişilik yatak, kocaman bir dolap, iki tane komodin, artı buraya bir beşik sığdırılmış. Yatak böyle de alınabilir. Dolap buraya da gelebilir. Daha geniş olur. Çünkü bu beşiği oradan çıkartabilirsiniz isterseniz. Eğer evde çocuk yoksa. Şimdi balkonu bir göster. Çıkmayalım. Balkon biraz tozlu. Dediğim gibi evde kimse şu anda yaşamıyor. Merkezi konumdayız. Her yere çok yakın. Sağlık ocağı, okul, market, otomatik panjurlu bu arada bunlar arkadaşlar. Panjuru bu şekilde kapatabiliyorsunuz ya da açabiliyorsunuz. Güzel. Rutubet, nem olmaması da çok iyi evde. Ve bir diğer odamız orta kattaki. Burası da güzel. Çift kişilik bir yatak sığmış. Oraya da böyle şifonyer şeklinde bir dolap konulmuş. Tabi istenirse oraya kocaman bir dolap sığdırılabilir. En azından sığdırılabilir olması da orada gözüküyor. Gayet güzel. Yatak böyle de konulabilir. Güzel değil mi? Kullanışlı. Burayı ölçelim. Burayı ölçelim. Ölçebildiğimiz her yeri ölçelim. Ev çok iyi. Bence kaçırmayın. Burası toplamda 11 metrekarelik bir oda. Gayet de kullanışlı bir oda. Eşyalar da sıfır bu arada bak. Eşyalar hiç kullanılmamış. Sahibi yurt dışında. Senede 15-20 gün geliyor. Tabii ki çoğu yeri kullanamıyor. Sıra geldi üst kata. Üst katta iki tane odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Buradaki oda, hemen sağdaki oda küçük. Ama kullanışlı bak. Şöyle bir göster odayı. Yine çift kişilik yatak rahatlıkla sığmış. Çocuk odası olarak bence ideal bir oda. Çift kişilik yerine tek kişilik bir oda olmuş olsa daha da kullanışlı hale gelmiş olurdu. Burada da klimamız var. Şimdi terasa buradan da çıkış var. Birazdan bakacağız. Terası da kapatmışlar bu arada. Teras da çok güzel. Şöyle yer değişelim sen de bir. Gel böyle.
Şimdi evde kimse yaşamayınca ister istemez bazı şeyler böyle düşüyor. Burası da ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar. Burada da ebeveyn banyomuz var. Çift kişilik yatak. Terasa buradan da çıkış var. Klimamız artı dolabımız yine mevcut. Burayı da gösterelim. Gayet güzel bir ebeveyn banyosu. Değil mi? Mesela burası akordeon kapı da olur. Değil mi? Güzel olur. Kullanışlı, eksiksiz arkadaşlar. Hiçbir masrafı yok şu anda bu evin. Şöyle bir terası da göster. Terasa çıkmayalım. Şöyle sen bir göster orayı. Güzel bir terasımız var. Teras zaten kapatılmış. Kocaman bir teras. İstenirse buraya bir mutfak daha yapılabilir. Depomuz var arkadaşlar burada. Gayet güzel bir terasımız mevcut. Aşağı kadar inelim. Aşağıda videomuzu bitirelim. Ne dedik? Havuzlu 4+1 villa sahibi olacaksınız. Bu fiyatlara bence alınabilecek en mantıklı yer şu an burası. Ki bunu da kaçırmayın. Gerçekten güzel bir yer. Burada iki oda, yukarıda iki oda artı teras var. Teras kapatılmış. Terastan da bir oda yapabilirsiniz isterseniz. Ve gayet güzel bir salonumuz var. Salon çok geniş. Kullanışlı bir salon. Eşyalarda dediğim gibi sıfır ayarında, eksiksiz, hemen oturacaksınız. Ne dedik? Her zaman daha uygun yerler, kimsede olmayan yerleri sunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar size en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki alıp almamak tamamen size kalmış ama alınabilir evlerden bir tanesi fiyat performansına baktığımızda ikisini böyle bir kıyaslayın, gerçekten alınabilecek bir yer. Çünkü bu fiyatlara dediğim gibi artık daire satıyorlar. Bu son fırsatlar, kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel, oturulabilir, merkezi bir konumda şık bir villa sahibi olacaksınız. Tabii alırsınız.